Emziren anne beslenmesi üzerinde önemle durulması gereken bir konudur. Çünkü anne sütü aslında bebeğe ve anneye çok demokrat davranmaz. Anne sütü her zaman için bebeğin yanındadır. Yani annede eksiklik oluşturma pahasına bebeğe gerekli gıdaları verme yönünde. Anne öncelikle kendi beslenmesini ideal hale getirmelidir. İdeal bir anne beslenmesi hem kendi sağlığı açısından çok önemlidir. Çünkü kendi sağlığı da aslında bebeği etkin emzirebilme açısından çok önemlidir. Hem de bebek sağlığı açısından önemlidir. Çünkü dengeli ve sağlıklı bir besinle beslenen annenin süt içeriği de bebeği için ideal bir hale gelecektir. Annenin bu anlamda vitamin, minerallerden zengin, yeterince protein, enerji içeren gıdalarla beslenmesi gereklidir. Sütü artırmak için yeterince sıvı gıda alması gereklidir.